Kop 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 yavrum, kop yavrum, ballı yumurta kop yavrum, benezik benezik kop yavrum.
2000 oldu. 10 olmadı. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Keçi Simülatör oynuyoruz. Bugün yer çekimine karşı geleceğiz. İnsanlarla dövüşeceğiz. İnsanların kafasında tepeceğiz. Mükemmel bir gün olacak. Önce şu arabayı yine yalamayı deneyeceğim. Bayis Dubai. Niye gelmiyor? Ha. 3, 2, 1. Yaladım. Yaladım. Aa! Aa, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Canım sıkılıyor. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Tekte yaladım bu sefer. Lan. Ne yapıyorsun? Abi hızlı gitmek için bir bakalım hangi. Bugün yer çekimine karşı gelmek için mayın keçimizi kullanacağız. Koş diye. Bunun dili nereden çıkıyor bir dakika. Aa! Dur bir, dur bir, dur bir. Kendi şeyimi durduramıyorum. Hani dil nerede abi? Dil yok ki. Neyse. Bakın şimdi. Yer çekimine karşı gelmek için 2-3 deneme yapacağız tabi. Bakalım ilk deneme mi? Dur, kaldıramadı ya. Hı, kaldırdı. Yer çekimine karşı ben. Yer çekimine karşı ben. Bu 2.2010. 2.010 tamam mı? İlk deneme 2.010 aklımızda tutalım. İkinci denemede 2.010'u geçersek mükemmel olacak. Hemen 2.010'u geçeceğiz şimdi, tamam mı? 2.010'dan abi yukarıdakine bakmayın yalnız o şey. 2.010 bizim şu anda yaptığımız. Şimdi 2.010'u geçebilecek miyiz? 2000 oldu. 10 olmadı bu sefer o 10. Bu direkt 2.010 olmadı. Bak o yukarıdakiler toplam veriyor. Bu sefer abi 2.010 olmadı. Sadece 2.0000 oldu. Bir daha deneyelim. 2.10 rekor. 2.10 2.010 rekor. Üçüncüde 2.010'u geçersem 2.010 11 bile olsun mutlu olacağım. Yaptık sayılır. 2.0 2.0 kaç? Tani söylemedi. Vermedi. Niye vermedi?
2-0-10 falan demedi. Kesin geçtim de. Neyse. Abi ver işte. Lan. 2-0-10. Amaç 2-0-10. Ne yapıyorsun? 2-0-10 yapmak amaç. Amaç 2-0-10 yapmak abi. 2-0-10'u geçebilmek. Aa! Gerizekalı. Ne yapıyorsun ya? Bu da zaten sayma. Aa, nereye gidiyorum lan? Oha, suyu geçeceğim valla. Suya düşersem eğer mükemmel. Kaydırağa geldim. Kaydıraktan seken top kaleye giriyor. Gol! Görev yapmış sanırım. Görevi bakalım, hemen oyuna devam et. Dakika abi, görevi bakalım. Bir dakika. Abi dur. Görevleri nereden gidiyoruz? Buradan keçiye gidiyorsak abi. Lan ben seni mi seçtim? Sarhoş keçiyi ver bana. Durdurmadan mı? Evet. Alalım hemen ilk ödülümüzü. Bekliyoruz. İlk ödülümüzü hemen almalıyız. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Talep et. Bunu da talep et. 5 farklı variller yala. Varil. <laughs> 5 farklı varil. Varil. Benzin istasyonu. Varil. Varil inşaat alanı. Varil benzin ve inşaat alanına bakacağız. Önce bir inşaat alanına gideceğim. Çünkü ama benzin de daha. Önce inşaat alanı. Bakalım. Bu bir varil. Dur, seni yalamalıyım. 1. Aa! Sal beni. Sal, bu 2. Sal. Şu 3'ü de yapalım. Oo, burada 3 tane çıkar. 3. Bir tane daha yapmalıyız. Ay, geçemeyeceğim. Aa, hayır. La, tamam abi, çık buradan. Abi 3, 4 yapalım hemen. Şunlar da 4 ve 5 olsun. 4, 5. Dur sen değil. Ve 5. Tamamdır. Şimdi diğer 12 kere arabalarla çarpış diyordu. Diğer görevi hatırlıyor musunuz? 12 kere arabayla çarpış diyordu.
Bakın biz 3 kere yaptık. Şimdi 3'ü geçmeliyiz abi. 12 diyor. Sonra 80 lira alacağız direkt. 3 ile 2 hemen. 3 yaptık. 3 4 5 5 oldu. Aa! Şuradan mı çarpacağız acaba? 5. 5'ten başka gitmez bu. Var mı abi? 5 var. Ne gelen var? Buradan araba. Aa çarptım, 6 oldu. Nasıl çarptı? Evet, şu var. 7. Şu ikisi 9. Şuna da çarpalım. 9 oldu. 3 taneyi buradan nasıl tamamlayacağız? Ben 3 tane oraya mı çarpacağım abi? Bir de orada araba tutturmak zor. Ona dokundum. Şuna dokundum. Bir tane de gelmiyor ki burada da. Aha geliyor. Oh çarpamadım. Resmen buradan geliyorlar bak. Sen araba sayılır mısın? Sayılırsın, evet, güzel. Yok. Buraya bakıyorum, yok. Buraya bakıyorum. Gelen yok abi. Oh çarpacağım. Çarpamadım. Yok abi bak şu yol bereketli bir yol. Ama ben bereketinden faydalanamıyorum. Şurada bir kamyon var. Kamyonu ezeceğim. Dokundu. Aa! Niye vermedi? Aha ver. Görev. Abi bir dakika görev. 10 yaptım. Başka vermedi bak, çarpıştım. Onda bıraktı nedense vermeyi. Diğerleri buradan mı olacak? Başka araba şu çarp. Dokunamadım. Koş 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 koş. Koş yetmez abi ona artık. Bak şuraya şöyle dümdüz koşacağım. Bir bu taraf. Abi şuna değdim mi? %100 değmedim. Emin olun gözümün önündeki ne dedim ben? <gasps> Daha şu. Bakın sonuncuyu gördünüz mü? Aa, işte bu. Hemen gelsin. Buna çarpmak da çok kolay olacak. Ve olmadı. Şu var. Ve oldu, bitti. Şimdi artık 80 liramızı hemen talep edelim. Hemen talep et abi. Canım. Canım. Kaç TL'miz oldu? 130. Şimdi markete gidelim.
Markette her şeyi alabiliyorum. Şu efsanevi keçi dışında. Bez bebek keçi. Valento selami mi? Salamiymiş. Mikrodalga. Nadir. Destansı abi. Bu destansıyı alacağım. Neşeli keçi. Destansılar hani merak ettim. Hemen destansıyı alacağım. Des. Gel. Burada değil destansı. Evet. Bakalım. Gücü ne? Gücü yok mu? Gücü var mı? Yoksa gücü kötü bir şey mi? Gücü güzel bir şey mi? Gücü ne? Pof. Bu ne lan? Ne atıyor? Ne atıyor lan bu? Bana atsana. Ne atıyor lan? Dur şuraya. Aa, çalı atıyor. Bir dakika. Aa, çok güzel. Bakın. İkimiz de cehennemde yanacağız. Hadi atıyorum. Gelin atıyor. Attım. Kim tuttu? Sen ne yapıyorsun oğlum? Bu arkadaşımız tutmuş. Arkadaşımıza helal. Ve dakikamız bitti. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın sakın. Eğer lan oradan çekiyor bu. Tövbe tövbe. Görüşürüz arkadaşlar. Düşmüyor da. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.